Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve sandviçle birlikte Mr. Beast'in düzenlediği bir Roblox oyunu oynuyoruz. Daireden en son çıkan kazanır. Girelim şimdi ve başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi girecek.
Gir hadi.
Şimdi başlar arkadaşlar. 30 saniye sonra başlıyor.
Hadi. Çok sıkıldım. Hadi bekleyelim, bekleyelim. Arkadaşlar beklerken siz de abone olun. Like atın.
Evet.
Bakın at kafası bile gelmiş yani.
Evet arkadaşlar. O da video çekiyordur şu an.
Hadi sıfır. Başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, oyun dondu. Ve başlıyoruz.
Dairenin içindeyiz.
Ya niye şarkı var? Telif yiyeceğiz ama. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Devam ediyoruz.
Başladık arkadaşlar.
Şimdi başladı. Kim dev olacak?
XP geldi.
Arkadaşlar ilk çıkan kişi sandviç oldu.
Yay.
Dev gibi oldu artık, daha çok canavar.
HP desteği kazandım.
Daha da küçük ama daha da hızlı.
Benim de ekstra canım var.
Aa, squishy'ler çıkıyor.
Tamam. Sadece bir kişi alacak. Buna değer mi? Hızlı karar ver.
Arkadaşlar birinin canı doldu ama kimin?
Gökten bomba düşüyor.
Boom. 3 tane füze geliyor.
3 füze, 3 füze.
Uf.
Çok kişi öldü arkadaşlar.
Carl mı geldi?
Carl nerede? Biri mi geldi?
Mr. Beast'in dostu olan Carl geldi. Ah.
Bunların üstüne mi çıkacağız?
Evet arkadaşlar. Şimdi lav çıkacak. Ben önceden oyuna girmiştim. Ama çok az ilerlemiştim. Şimdi bitti. Atlayabiliriz. Ah. Ya.
Öldü mü?
Evet arkadaşlar, öldüm.
Beni
Robux'lu.
Esper turşu patates bombası aldı. Koşamıyorum.
Arkadaşlar biz de çadırımıza gidelim. Çadırımda uyuyacağım.
Don't trap it.
Arkadaşlar bu gerçek at kafası değil.
Snail neye dokunma diyor. Herkeste anti yer çekimi var.
Daha çok yükseğe zıplayabilirsiniz. Ve şimdi spinner başlıyor.
Aha canım gitti.
Ben sizi izliyorum şu an. Biri çok zeki oldu. Aa!
Snipe. <laughs> Aa, klon geldi. Dokunmayın ona.
Aha!
Ona binmeyin, o sahte.
Ah! Evet arkadaşlar, o aşağıya gittiği için ölüyoruz. At kafası artık bir dahi dedi.
Kafaya bak şu. Aha.
Bir volkan belirdi.
Canım arttı ama. Vallahi lavlar bana doğru geliyor.
Öleceksin mi?
Arkadaşlar bir önceki tuşu kızdırma videomuzda daha başlangıçtan ölmüştüm ben, hatırlıyorsanız. Aha. İn.
Kalk kalk.
Gitti.
Doge Balls.
Toplar geliyor.
Doge Balls diye bir şey yani.
Yani yakan toplar yağıyor.
Benim daha çok canım. Bu ne?
Kızın kolu.
Madenin üzerine basma. O ne ya? Gökte hızlı signals için devam edin.
Çok kötü çeviri yapıyor Roblox.
Arkadaşlar daireden çıkmamız lazım.
Aha.
Snowball fight. Fight. Aha benim kar topum gitti.
Ama çıkınca bir şey olmuyor. Maden değil ama o mayın.
Mayın. Daire küçülüyor.
Evet, çocuk dışarıda kalacaktı.
Try 3, 6, 7 X küçük ama hızlı.
Evet, Carl geliyor. Kovalayacak.
O kar. Ama karla benzemiyor ya.
Mr. Beast'in dostu.
Evet arkadaşlar ben
Daire küçülüyor.
Karla yavaş yürüyor.
Aa, Beast Burger verdiler.
Beast Burger.
Bir kişiye kılıç verilecek.
Aha karla dokundu. Klon gelme klon. Hadi bay bay kız.
Kıza bakın, uçma hakkına sahip.
UFO'lar UFO'lar değil mi?
Aha.
Zemin lav. UFO'lar da var. Arkadaşlar eğer beni tutuyorsanız bir like'ınızı alırım. Hatta alırız arkadaşlar.
Arkadaşlar trambolin satın alacaktım ama param yetmiyor. 75 param var. Aha.
Sığdım tabii ki. Ne var ki bunda?
Kıza bakın, çok rahat. UFO'lar geliyor.
UFO'lar UFO'lar değil diyorlar ama arkadaşlar.
Polar ne işe yarıyor ki?
Bizi çekiyor ve öldürüyor. Aha.
Hızlıca zirveye çık. Hadi. Ben ama yavaşım sayılmaz. Çıktım. Arkadaşlar ben bunun zaten videosunu izledim.
Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Hoşça kalın ve bay bay.